Dönünce duruyorum. Gel geç. Geç. Yavaşlıyorum. Geç. Geç. Tozu dumana katıyorsun hocam. Git git sola gel sola. Yaralıyım ben yaralı. Vurdun ya beni sevdalı. Lay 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 lay. Muhammed hocam. Yettim hocam. Geldim Doğa. Veriyoruz ayarı. Evet. Deden de maççıydı be. Deden de maççıydı. Evet. Dikkat. Sıkışmayın. Sıkışmayın. İleriden sola dönerler. Biraz daha gidin. Evet. Bravo. Yavaşlayın. Sola döneceğiz. Ama buradan... Geç. Yavaşlıyorum. Geç. Geç. Tozu dumana katıyorsun hocam. Git.